M S on altı Mart otuz yedi. Yaşlı ve korkulan Tiberius'un bedeni Capri'de soğumuş halde yatıyor. Roma'da bu haber sokaklarda ve forumlarda bir yıldırım gibi yayılıyor. Nihayet, kenti yirmi yıl boyunca ezen baskıcı rejim sona eriyordu. Romalılar çiçeklerle, sevinç çığlıkları ve rahatlama gözyaşlarıyla kutlamaya çıktılar. Umudun bir ismi vardı, Gaius Julius Caesar Germanicus, sevgili General Germanicus'un genç oğlu. Halk için bu, adeta Augustların görkeminin yeniden doğuşuydu. Genç, karizmatik ve kahraman kanı taşıyan bir imparatoru çok uzun süre beklemişlerdi. Yeni prens başkente bir yıldız gibi girdi. Na bizim bebeğimiz, bizim civcivimiz, küçük Germanicus'umuz diye tezahürat yaptılar. Kasvetli Tiberius ile kontrast açıktı, Caligula uzun bir geceden sonra şafağı getiriyormuş gibi görünüyordu. Ama Roma henüz bilmiyordu ki, bu parlak gülüşün ardında trajediyle damgalanmış ve Capri'nin karanlığında yetişmiş bir ruh saklıydı. Bugün neşe ile karşılanan imparator, yakında imparatorluk tarihinin en korkulan isimlerinden biri olarak anılacaktı. M S on iki yılı. Ren'in sınırındaki Germanya'daki askeri kamplarda, tarih sahnesine adını, ya da daha doğrusu takma adını, kazıyacak bir çocuk doğdu, Gaius Julius Caesar Germanicus. Babası Germanicus, Roma'nın en sevilen generali, savaşlarda zafer kazanan ve halkın güveninin doğal varisiydi. Annesi Agrippina the Elder ise doğrudan Augustus'un soyundan geliyordu. Bu soylu kökenli Gaius, büyüklüğe mukadder gibi görünüyordu. Ama onu gerçekten etkileyecek olan şey, resmi adı değil, çocukluk dönemindeki bir ayrıntıydı. Küçük, özel yapılmış bir zırh giyen ve minik asker çizmeleri, Caligae ile yürüyen çocuk, ordunun maskotu haline geldi. Lejyonerler, onu babasının küçültülmüş bir kopyası gibi aralarında yürürken görmeye hayran kaldılar ve ona sevgiyle, Caligula dediler, anlamı, küçük çizmeler. O zamanlar kimse bu masum lakabın, kahkahalar ve dostane şakalaşmalar arasında doğmuş olmasına rağmen, zamanla korku, aşırılık ve delilikle eş anlamlı hale geleceğini tahmin edemezdi. Germanicus sıradan bir general değildi, Roma'nın gururuydu. Germanya'daki zaferleri, Teutoburg felaketinin ardından imparatorluğa güveni geri kazandırmıştı ve karizması öylesine büyüktü ki halk onu Tiberius'un doğal varisi olarak görüyordu. Ama M S on dokuz yılında, doğuda birlikleri komuta ederken, Germanicus ansızın Antakya'da hastalandı. Yüksek ateş, nöbetler ve durdurulamayan bir fiziksel çöküş. Ölümü imparatorluğu sarstı. Bu trajedi yalnız gelmedi. Kısa süre içinde söylentiler yayıldı, acaba zehirlenmiş miydi? Birçok kişi, Suriye valisi Gnaeus Calpurnius Piso'yu, Tiberius'un gizli emirleriyle hareket etmekte suçladı.
Bu asla kanıtlanmasa da, kuşku kolektif hafızaya kazındı, İmparator, popüler varisinden çok korkmuştu. Genç Gaius için babasının kaybı yıkıcıydı. Germanicus yalnızca askeri bir model değil, onur ve adaletin simgesiydi. Ölümüyle birlikte ailesi için geriye sadece zulüm ve kuşku kaldı. Annesi Agrippina asla doğal bir kader olduğuna inanmadı. Tiberius'un öldürme emri verdiğine kesin olarak inanıyordu. O andan itibaren genç Caligula, asla unutmayacağı bir ders aldı, Roma'da güç miras yoluyla değil, ele geçirilerek elde edilirdi. Germanicus'un ölümünden sonra Agrippina the Elder acı ve öfke kasırgasına dönüştü. Teselli aramıyor, adalet arıyordu. Her hareketinde, her konuşmasında Tiberius'u Roma'nın en sevilen adamını öldürmekle suçluyordu. Mücadelesi yalnızca siyasi değil, kişisel bir savaştı. Ama şüphe üzerine kurulu bir imparatorlukta inat tehlikeliydi. İmparator, Agrippina ve çocuklarını kendi gücüne tehdit olarak görüyordu. Yavaş yavaş imparatorluk ilgisi, zulme dönüştü. M S yirmi dokuz yılında trajedi tüm gücüyle vurdu. Agrippina ihanetten suçlanarak tutuklandı ve Pandateria adasına sürgün edildi, soğuk ve tenha bir yerdi. Son yıllarını açlık ve umutsuzluk içinde geçirdi. Onun büyük çocukları Nero ve Drusus daha şanslı değildi, hapsedildiler, işkence gördüler ve idam edildiler. On yıl içinde Germanicus'un soyu neredeyse yok oldu. Geriye sadece Gaius, takma adıyla Caligula kaldı. Henüz on yedi yaşında, annesinin ve kardeşlerinin onları koruması gereken sistem tarafından yok edildiğini gördü. Bu deneyim onu sonsuza kadar değiştirdi. Roma bir büyüklük beşiği değil, hayatta kalanların en kurnaz olduğu bir ihanetler alanıydı. M S otuz bir yılında Caligula'nın kaderi korkunç bir dönemeç aldı. Tiberius onu Capri adasına çağırdı, doğal bir cennet, imparatorun inziva yeri ama aynı zamanda sapkınlık laboratuvarıydı. Napoli körfezine bakan ve cennetsel bir sığınak olması beklenen yer, aslında entrikalar, orgyalar ve psikolojik deneylerin sahnesiydi. Tiberius, Capri'yi yozlaşmış filozoflar, dalkavuk saray mensupları ve hizmetçi kılığında cellatlar ile doldurmuştu. Gücün sınır ve utanç tanımadığı kapalı bir dünya vardı. Altı yıl boyunca genç Gaius, erkekleri ve kadınları eşit şekilde küçük düşürmekten zevk alan yaşlı imparatorun yanında yaşadı. Capri bir zulüm akademisiydi ve Caligula her dersi özümsemişti, insan onurunun kil gibi kırılabileceğini, cinselliğin bir kontrol aracı olabileceğini ve korkunun kılıçtan daha etkili olduğunu öğrendi. En rahatsız edici olan, onun uyum sağlama yeteneğiydi. Diğer saray mensupları deliliğe ya da umutsuzluğa düşerken, Caligula itaat ve çekicilik maskesi arkasında gelişiyordu.
Gülümsüyor, hizmet ediyor, alkışlıyor ve sessizce her karanlık dersi aklında tutuyordu. Suetonius, Tiberius'un bir keresinde şöyle dediğini aktarıyor, Roma halkı için bir yılan yetiştiriyorum. Bu kehanet niteliğinde bir uyarıydı. Ailesini kaybeden çocuk, çok daha tehlikeli bir şeye dönüşüyordu, mutlak gücün ahlaki sınır tanınmadığını anlayan genç bir adam. M otuz yedi yılının on altı Mart'ında Tiberius Capri'deki villasında öldü. Kronikler farklı yorumlar sunar, bazıları doğal sebeplerle öldüğünü söyler, bazıları ise Caligula'nın sabrı tükenince onu yastıkla boğdurduğunu iddia eder. Gerçek şu ki, şafakta yaşlı imparator artık nefes almıyordu ve Roma yirmi dört yaşındaki bir gencin eline geçmişti. Haber bir yangın gibi yayıldı. Tiberius'un yıllarca süren korku ve baskısının ardından Roma halkı sevinçten patladı. Caligula yabancı değildi, o, sevilen Germanicus'un oğluydu, askerler arasında büyüyen bir çocuk ve soylu bir hanedanın varisi. Yeniden doğuş umudu onun figüründe somutlaşmış gibiydi. İmparator olarak Roma'ya girdiğinde sokaklar insanlarla doldu. Kalabalık, ona şefkatli lakaplarla seslendi, bizim bebeğimiz, yıldızımız, civcivimiz. Babasının eski askerleri, generalin oğlunu Caesar olarak gördüklerinde ağladılar. Augustus zamanından beri hiçbir imparator böyle bir karşılamaya sahip olmamıştı. İlk aylarda Caligula hesaplanmış jestlerle karşılık verdi, siyasi mahkumları serbest bıraktı, el konulan mülkleri iade etti ve görkemli oyunlar düzenledi. Halkla yakın bir yönetici, adeta bir kurtarıcı gibi görünüyordu. Roma, yeni bir altın çağın başladığına inandı. Ama bu parlak görünümün ardında Capri'nin yankısı saklıydı, Tiberius tarafından yetiştirilen yılan, dişlerini göstermek için hazırdı. Başlangıçta Caligula her beklentiyi karşılıyor gibi görünüyordu. Tiberius'un kasvetli sessizliğinden bıkmış olan Roma, genç, karizmatik ve cömert bir prense hayran kaldı. Siyasi zulme uğrayanlara af ilan etti, el konulan mülkleri iade etti ve şehri halka açtı. Sirk ve amfiteyatro yeniden gösteriler, gladyatörler ve dört atlı arabalarla doldu. Halk için kayıp mutluluk geri gelmiş gibiydi. Askerler de unutulmadı, Caligula onlara cömert ikramiyeler ve ayrıcalıklar sundu, böylece ordunun sadakatini sağladı. Roma'daki popülerlik sadece ekmek ve oyunlarla değil, kılıçla da korunuyordu. Geleneksel olarak yeni imparatorlara karşı temkinli olan senato bile, onun gözüken ölçülülüğünden şaşırdı.
Kısa bir süre için Roma, Augustus ruhunun mirasçısı olarak iyi niyetli bir lider tarafından yönetildiğine inanmıştı. Ama bu parlaklık gölgeleri gizliyordu. Her hareketin arkasında Caligula, ne kadar ileri gidebileceğini test ediyordu. Kamusal gülümsemesi çok daha hırslı ve tehlikeli bir planın mükemmel maskesiydi. Halk onun cömertlik hareketlerini kutlarken, Caligula daha karanlık bir oyunun taşlarını yerleştirmeye başladı. Bu yeni tahtanın merkezi senato veya ordu değil, kendi kanıydı, üç kız kardeşi, Küçük Agrippina, Livia ve Drusilla. Roma tarihindeki eşi benzeri görülmemiş bir eylemde, imparator resmi yeminlerde onların isimlerinin kendi isminin yanında yer almasını emretti. Yüzlerinin olduğu paralar bastırttı, bu onur genellikle tanrıçalara veya imparatoriçelere aitti. İmparatorluk ziyafetlerinde onları sağında oturtuyor, eşini ikinci plana atıyordu. Ama en rahatsız edici olan protokol değil, dedikoduydu. Palatine Sarayı'nın koridorlarında fısıltılar başladı, onlarla olan yakınlığı fazla mı ileri gitmişti? Suetonius, prenslerin aşırılıklarına her zaman dikkat eden yazar, daha sonra Caligula'nın kız kardeşleriyle kamuya açık stuprum pratiği yaptığını, yani en kutsal Roma kurallarının kasıtlı ihlalini yazacaktı. Drusilla, tüm kız kardeşler arasında özel bir konuma sahipti. Sadece ailesel bir trajediden doğan duygusal yakınlığı paylaşmakla kalmıyor, Caligula onu sanki gerçek eşiymiş gibi, herhangi bir resmi eşten daha yüksek onur ve ayrıcalıklarla muamele ediyordu. Aşırılıklara alışkın Roma şok yaşamaya başladı. Daha önce sevilen bir imparator olan kişi, güç aracı olarak ihlali kullanan bir yöneticinin rahatsız edici yüzünü göstermeye başlamıştı. Üç kız kardeşten Drusilla, Caligula'nın evreninin merkezi haline geldi. O sadece orta kız kardeşi değil, sırdaşı, sürekli gölgesi ve kronikçilere göre gerçek yatak ve iktidar ortağıydı. Dedikodular artık fısıltı olmaktan çıktı, imparator onu Roma'daki tüm kadınların üstüne yükseltti. Kraliçe onuruna sahipti, kamu törenlerine katılıyor, siyasi konularda danışılıyor ve yanına oturuyor, sanki tahtı paylaşıyormuş gibi. Birçok kişi için Drusilla imparatorluğun gerçek ilk hanımıydı. Ancak hikaye en rahatsız edici noktaya otuz sekiz yılında, Drusilla sadece yirmi bir yaşındayken öldüğünde ulaştı. Kaynaklar ani bir hastalık olduğunu söylerken, bazıları zehirlenme veya komplo şüphesi taşıyordu. Caligula için bu kişisel bir felaketti. Genç imparator derin bir yas içine düştü, günlerce kimseyle konuşmadan ve yemek yemeden kapandı, çıkınca da alışılmadık bir karar aldı.
Drusilla'yı yaşayan bir tanrıça ilan etti. Onun onuruna tapınaklar yaptırdı, en görkemli askeri zaferlerle yarışan bir cenaze düzenledi ve kimse ona tapmazsa kutsal saygısızlıkla suçlanacağını ilan etti. Halk artık Caligula'nın acısının sadece insani olmadığını anladı, ilahi takıntıya geçmişti. Roma artık bir Sezar tarafından değil, istediği zaman tanrı yaratabileceğine inanan bir adam tarafından yönetiliyordu. Drusilla'nın ölümünden sonra imparatorun zihninde bir şey tamamen kırıldı. Yas, deliliğe dönüştü. Caligula artık sadece Sezar olmaya razı değildi, kendini yaşayan bir tanrı ilan etmeye başladı. Tüm imparatorluk tapınaklarına kendi heykellerinin, bir hükümdarın hatırası olarak değil, bir ibadet nesnesi olarak konmasını emretti. Sanatçılara onu Jüpiter'in şimşekleri, Neptün'ün üç dişi ve günlük ruh haline göre tüm Olimp tanrılarının nitelikleriyle tasvir etmelerini söyledi. Roma'da imparatorluk sarayının bazı bölümleri kutsal alanlara dönüştürüldü. Halk günlük kurbanlar sunmak zorundaydı ve en küçük şüphe belirtisi gösterenler kutsal saygısızlıkla suçlanıp idam ediliyordu. Caligula için tapınma bir onur değil, bir zorunluluktu. Bu kişisel kült yalnızca ekonomiyi mahvetmekte kalmadı, tapınak inşaatları, devasa heykeller ve pahalı törenler aynı zamanda terör yarattı. Senatörler, soylular ve sıradan vatandaşlar inançtan çok korku nedeniyle diz çöktüler, herhangi bir yanlış anlaşılan hareketin hayatlarına mal olabileceğini bilerek. En rahatsız edici olan onun gerekçesiydi, Tanrı olarak, kız kardeşleriyle yaptığı en skandal eylemler dahil, eylemleri insan yasalarıyla yargılanamazdı. İmparator dini deliliğini mutlak bir güç aracı haline getirmişti. Roma, onu umut olarak ilan etmişken, artık tanrısallaştırılmış bir tiranın gölgesi altında yaşadığını hissetmeye başladı. Hayırsever maskesi düştü. Tanrısal ilanıyla Caligula, imparatorluğu mahveden ve Roma'nın her köşesinde korku salan bir kararlar spirali başlattı. Tiberius'tan miras kalan hazine, başlangıçta dolu olmasına rağmen, birkaç ay içinde kendi imajına adanmış tapınaklar, devasa gösteriler ve grotesk ziyafetlerde boşaldı. Bunu telafi etmek için aşırı vergiler koydu, senatör mülklerini el koydu ve hatta gladyatörleri ve saray mobilyalarını açık artırmaya çıkardı. Aristokrasi, Sezar'ın eşleri elinden aldığı ve onları halka karşı kıyasladığı ziyafetlerde tekrar tekrar aşağılanmış, kendini tutsak gibi hissetti. Onurundan mahrum bırakılan senato, sadece deliliğinin yankısı olarak hizmet etti. Daha önce müttefik olan halk acı çekmeye başladı.
Enflasyon, el koymalar ve dini baskılar tüccarları ve köylüleri mahvetti. Gösteriler artık açlığı gizlemek için yeterli değildi. Hatta onun sözde güvenlik kalesi olan Praetorian muhafızları bile ona karşı hoşnutsuzluk duymaya başladı. Onlara silahlı kölelerim der ve komutanlarını aşağılayıcı şifrelerle alaya alırdı. Aralarında, Cassius Chaeri sessiz bir nefret besliyordu ve bu nefret yakında bir komploya dönüşecekti. M S kırk yılına gelindiğinde, Roma akla hayale sığmaz bir şekilde birleşmişti. Senatörler, askerler ve halk, imparatorlarının artık bir hükümdar değil, imparatorluğun varlığı için bir tehdit olduğunda hemfikirdi. M S kırk birin Ocak ayında Roma dedikodularla kaynıyordu. İflas etmiş senatörler, aşağılanmış praetoryanlar ve korkmuş saray mensupları imkansız bir ittifak ağı örmüşlerdi, herkes Caligula'nın deliliğinin sona ermesi gerektiğinde hemfikirdi. Plan basit ve ölümcüldü. İmparator, Palatin oyunları sırasında, kısa süreliğine muhafızlarından ayrıldığı dar bir koridordan geçerken öldürülmeliydi. Orada, Cassius Chaerea'nın liderliğindeki bir grup Praetorian subayı, kılıçları çekilmiş olarak onu bekliyordu. yirmi dört Ocak'ta tuzak kapandı. Caligula, kendi tanrısallığına inanarak ve kendisine eşlik eden birkaç kişiyle şakalaşarak güvenle ilerliyordu. Chaere önüne dikildiğinde bunun başka bir teatral gösteri olduğunu sandı. Gerçeği, ilk bıçak bedenine saplandığında anladı. Komplocular, kendini tanrı ilan etmiş adama otuzdan fazla bıçak darbesi indirdi. Kanı, pek çok kişiyi aşağılamış olduğu koridorun mermerine aktı. Eşi Caesonia ve küçük kızı, herhangi bir hanedan iddiasını silmek için birkaç dakika içinde idam edildi. Yaşayan tanrı, sıradan bir ölümlü gibi öldü, hayatı için yalvararak. Roma sessizliğe büründü. Kalabalık, kutlayıp kutlamayacağını ya da ağlayıp ağlamayacağını bilemedi. Fakirler onu kendilerine ekmek ve gösteri sunan imparator olarak hatırlıyordu, aristokrasi ise rahat bir nefes aldı. Terör sona ermişti ama gölgesi, sonsuz şehrin hafızasında sonsuza dek yer edinecekti.